Değerli izleyenler, TÜİK trafiğe kayıtlı araç sayısını açıkladı. Buna göre Van'da trafiğe kayıtlı araç sayısı yetmiş altı bin dört yüz doksan oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu trafiğe kayıtlı araç sayısını açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu'ndan alınan verilere göre Türkiye'de Mayıs ayında yüz on iki bin yedi yüz dokuz adet taşıtın trafiğe kaydı yapıldı. Mayıs ayında trafiğe kaydı yapılan taşıtların yüzde kırk bir virgül dördünü otomobil, yüzde kırkını motosiklet, yüzde on virgül ikisini kamyonet, yüzde beş virgül sekizini traktör, yüzde bir virgül dokuzunu kamyon, yüzde sıfır virgül üçünü minibüs, yüzde sıfır virgül üçünü otobüs, yüzde sıfır virgül birini özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı bir önceki aya göre yüzde beş virgül üç azaldı. TÜİK verilerine göre Van'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Mayıs ayı sonu itibariyle yetmiş altı bin dört yüz doksan oldu. Araçların cinslerine göre dağılımı ise yirmi yedi bin altı yüz ikisi otomobil, altı bin yedi yüz otuz dördü minibüs, yedi yüz on beşi otobüs, yirmi bir bin yedi yüz elli yedisi kamyonet, beş bin yedi yüz altmış ikisi kamyon, üç bin sekiz yüz yirmi sekizi motosiklet, sekiz yüz on dokuzu özel amaçlı taşıtlar, dokuz bin iki yüz yetmiş üçü ise traktörden oluşuyor. Muş'ta Mayıs ayı sonu itibariyle trafiğe kayıtlı araç sayısı otuz dört bin dört yüz yirmi beş, Bitlis'te yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş, Hakkari'de ise sekiz bin sekiz yüz doksan bir oldu. Mayıs ayında geçen yılın aynı ayına göre trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı motosiklette yüzde yüz dokuz virgül dokuz, minibüste yüzde kırk dokuz virgül altı, traktörde yüzde otuz dokuz virgül altı, otomobilde yüzde yirmi bir virgül altı, kamyonette yüzde yirmi virgül dokuz, özel amaçlı taşıtlarda yüzde sekiz virgül dört artarken kamyonda yüzde iki virgül bir ve otobüste yüzde sıfır virgül üç azaldı. Mayıs ayı sonu itibariyle trafiğe kayıtlı taşıtların yüzde elli dört virgül ikisini otomobil, yüzde on altı virgül üçünü kamyonet, yüzde on beşini motosiklet, yüzde sekiz virgülünü traktör, yüzde üç virgül beşini kamyon, yüzde bir virgül dokuzunu minibüs, yüzde sıfır virgül sekizini otobüs ve yüzde sıfır virgül üçünü özel amaçlı taşıtlar oluşturdu.